Başladık. <laughs> Mutfak sohbetlerimize hoş geldiniz.
Ne haber? Mutfak sohbetlerine hoş geldiniz.
Dı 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 dın.
Dırırım.
Evet, yedi Ekim Pazartesi sabah saat dokuz. Nasılız bugün?
Bugün yeni bir hafta, yeni bir antrenman haftası. Artık hafif yorgun ama hafif hazır. Ama hafif, tam değil.
<laughs>
Vallahi bilmem, iyiyim herhalde. İyi, iyi hissediyorum kendimi.
Hafta sonu nasıl geçti?
Hafta sonu yoğun, hafta sonu güzel, hafta sonu antrenmanlı. Kaç saat antrenman yaptık hafta sonu? dört beş, beş, beş buçuk saat hafif, beş buçuk saat hafif bir antrenman. Garmin'e göre kırk saat hala dinlenmem gerekiyor.
Hiç de dinlemiyorsun söz ya.
Garmin, Garmin dinlemiyorum ya. Garmin beni şey yapacak, aforoz edecek herhalde. <laughs>
Evet, bugün ne var peki? Menüde?
Bugün menüde ne var? Bugün bir yetmiş dakika hafif tırmanış, biraz düşük kadans antrenmanımız var.
Nerede bineceksin?
Ondan sonra nerede bineceğim? Buradan Laguna Beach'e ineceğim. Şeyden, düz yoldan, tırmanmadan. Ondan sonra Laguna'da biraz rolling, bir on on beş dakika. Oradan Newport Coast'tan yukarıya, Pelican Hill'den tırmanacağız. Sanki anladılar yani sen şimdi nerede bineceksin diyor. Pacific Coast'ta.
Sarıyer sahil değil en azından.
Ha işte yani.
<laughs>
Sarıyer sahil gibi bir yer işte yani.
Evet.
Biraz loop atacağım yani. Bir şöyle üç yüz dört yüz metre elevasyonlu bir yetmiş seksen dakika sürecek bir loop atacağım.
Evet, yani bilmeyenler için diyebilirim ki, e, bisikleti sevdirir.
Hı hı. Hı hı. Bisikleti sevdirir.
<laughs> Öyle bir parkur, öyle bir manzara.
O, o, o kesin. O kesin. Aynen öyle.
Ee, burada da bisiklete binenlere çok saygılı oldukları için, çok da bisiklete binen gruplar olduğu için
Vallahi şöyle diyeyim. Eee, sonuçta bizim de bir kulübümüz var ve sürekli insanlarla iletişim halindeyiz ve sürekli sosyal medya üzerinden de Türkiye'yi takip ediyoruz. Her gün mutlaka birileri bir, eee, badiri atlatıyor diyeyim. Yani bir şeyle.
ölümle bir burun buruna geliyorsun yani.
Yani o kadar, yani konuş, o kadar demek istemiyorum ama yani sürekli bir işte bir arabaya sıkıştırdı, yok tersten bir şey geldi.
Evet.
Bunları çok duyuyoruz ve korkarak işte dışarıda biniyor herkes. Ee, ben de İstanbul'dayken çok fazla evde trainer antrenmanı yapardım. Çıkmak istemezdim dışarı çünkü set yapacak bir ortam yok. Yani set yapamıyorsun. Vallahi bugüne kadar bak bir sene oldu ondan sonra ee, bir kere bile bir araba yüzünden bir şey yaşamadım. Bir kere önüme bir bisikletle atladı. Genç bir çocuktu o da yani.
Elektrikli bisiklet olduğu için o da.
Elektrikli bisikletle genç bir çocuk genç bir çocuk önüme atladı ondan sonra ve onun haricinde hiçbir zaman hiçbir yerde, e, bir trafiksel bir sıkıntı yaşamadım.
O burada çok fazla yaygın. Yani evet.
İnanılmaz yani ve bölgesel olarak da bu bölge biraz da bisiklete çok adapte bir bölge.
Hı hı.
Öyle yani.
Evet.
Rahatım o yüzden. Hı hı.
Günün ikinci antrenmanı.
Ya aslında, e, pazartesi günleri fix hem yüzme hem, e, bisiklet yapıyorum. Bu hafta biraz, e, dediğim gibi yoğun geçecek. Geçen hafta son üç hafta yoğundu. Bu dördüncü hafta yoğun hafta.
Hı hı.
Sonra bir hafta yumuşak, sonra T yüz. Aslında bir hafta yüklenmem kaldı. Geçen hafta on yedi saate yakın bir antrenman yapmışım. on altı küsürlerde kalmış. Ondan sonra bu hafta da yine ona yakın bir antrenman olacak. on altı on yedi saat bir antrenman olacak. Ondan sonra hafta sonuyu atla, hafta sonuyu, hafta sonunu atlattıktan sonra artık bir hafta biraz daha, e, asıl hedef yarışımın taper dinlenmesini bu hafta tekrar bir simüle etme şansım olacak. Ardından da yarışacağız. Bu hafta işte, e, çok yüzme var. beş gün veya altı gün yüzme var yanılmıyorsam. Ondan sonra bir çarşamba yok, bir cumartesi yok. beş gün yüzme var. üç bisikletimiz var. Bisikletleri genelde, e, hepsi uzun oluyor. Yani öyle hiç kırk beş elli dakikalık bir bisiklet yok. Bugün normalde iki saat biniyorum. Bugün biraz daha kısa olacak ilk defa. Onun haricinde çarşamba ve cumartesi günü ikisi de uzun uzun. Üçer saat biniyorum en az. E, koşu yarın var. Çarşamba birik var. Perşembe var. Cumartesi birik de var. Pazar var. Ki biliyorsun benim en zayıf ve en, e, üç branş arasında en sevmeyerek yaptığım, her zaman ıh dediğim branşım koşu.
Üf dedirten <laughs> branş.
E, ama geçen hafta kaç? elli beş kilometreye çıktık. Ya aslında şöyle, önemli olan bu tarz antrenmanlarda, ya şimdi antrenör tarafına geçiyoruz. Hacim mi, şiddet mi kısmı vardır antrenmanlarda. Ee, önemli olan bunu çok iyi dengeleyebilmek ve kendinize o anki performansınızda hangisinin uygun olduysa onu yapabilmek. Benim şu anda şiddetten çok hacime ihtiyacım var. Çünkü, e, hep geçen birkaç önceki videoda söylediğim gibi ben üç senedir yoğun antrenman yaparak şu noktaya gelmiş değilim şu anda. E, biraz nadasa yatmış bir vücudu yeniden hareketlendirmeye çalışıyorum. O yüzden de, e, biraz hacim, yani hacimden kastımız ne? Daha düşük tempoda daha uzun uzun antrenmanlarla vücudu aerobik ve base sistemi hazırlamak, daha sonra şiddeti arttırıp hacmi düşürmek gerekiyor. Bunu şöyle anlatabiliriz. Örnek veriyorum. on yedi saat antrenman yaparsın ama antrenmanın yüzdelik bazına baktığın zaman yüzde elli, altmış belki yetmişe yakını zone ikide, yüzde yirmiye yakını zone üçte, yüzde on on beş zone dörtte antrenman yaptığını varsay. Ama şiddet kısmı gelip hacim kısmı düştüğünde o antrenman bir anda on yedi saatten on üç saate düşer veya on iki saate düşer, on ikiye on üçe düşer. Ama on üçe düştüğü zaman bu sefer, e, zone iki antrenmanın oranı yüzde altmışlardan belki yetmişlerden yüzde kırklara düşer. Ama Şiddet artar. Zone dört antrenman, zone üç antrenman seviyesi yüzde ellilere çıkmaya başlar. yüzde kırklara çıkar. Bunun tabii matematiksel bir oranı var. Sen gidip zone dört, zone beş antrenmanı yüzde altmış yapamazsın. O öyle bir dünya yok bu arada. Belli bir oranı var, orantısı var. Hatta bir antrenman seansı içerisinde bile zone dört ve zone beş antrenmanın belli oranı var. yüzde on on ikiden fazlasını yapamazsın antrenmanın. Ee, şiddet artar, hacim azalır. Buna aslında en güzel örnek bizim işte şu anda Gülti'nin yaptığı antrenman programı. O daha sert yarıştığı için ve çok antrenmanlı olduğu için neredeyse her antrenmanı, e, şiddetli antrenman. Hacimler daha, e, bize göre daha düşük gibi gözükse bile ona göre, ona göre düşük, bize göre yüksek ama onların şeyine göre gidip de otuz saat antrenman yerine daha işte on sekiz yirmi saat ama çok şiddetli antrenman yapıyor onlar profesyonel sporcu oldukları için.
Hı hı.
Benim gibi böyle, e, amatör sporcu diyebileceğimiz, aslında bizim gibi amatör sporcu diyebileceğimiz herkes daha hacmi yüksek, yani kilometresi yüksek ama şiddeti düşük antrenman yapması lazım. Özellikle benim gibi böyle ara verip başladıysan, e, şu anda o dönemdeyiz ve şu an hacmimiz yüksek, şiddetimiz düşük.
Hı hı.
Mesela bunu yarışa koyduğunda ne olur biliyor musun? Örnek veriyorum. E, half veya işte half Ironman'de koştuğun koşu temposunun çok üzerine çıkamadan sprint koşarsın. Şiddetin, şiddet, şiddetli antrenmanı yoksa. Ama, e, hacimli antrenmanın varsa, yani hacimli antrenmanın varsa ve şiddetli antrenmanın yoksa bunu koşarsın. Ama çok şiddetli antrenmanın varsa ve hacimli antrenmanın yoksa, örnek veriyorum, işte üç kırk beş, üç elli pace'ten sprint triatlonun koştun mu beş kilometresini? Ama gidip half Ironman'de dört yirmiden koşamayabilirsin. Çünkü hacmin yoktur. Hacim biraz bunu işte sana kazandırır aslında.
Hı hı.
Yani. Ya.
Anladık. Peki bu kıyafetin sebebini <laughs> sorabilir miyiz?
Evet, normalde de bisiklet formasıyla antrenmana çıkarız hep ama bugün trisuit var üzerimizde.
Evet.
Niye? Çünkü yarışa iki hafta kaldı. Ne demiştik bir önceki videomuzda? Antrenman, yarış malzemelerini yarışa yakınken kullanmak gerekiyor. Evet, yarışta bunu giymeyi planladığım için yarışta giyeceğim kıyafeti, e, ve vücuduma artık oturuyor mu kısmındayız.
Hı hı.
Görmüş olduğunuz gibi bir iki kilo daha vermiş olduk. <laughs> Şu anda
Baktın ki şimdi sen bundan memnun değilsin. Ne yapacağız? Yeni bir tane mi almak zorundayız?
sıkıntı aşkım. O zaman bütçeye sıkıntı. <laughs> Bugün, evet, bugün işte yarış kaskımızı kullanacağız.
<laughs> İdare et artık. <chuckles>
Ee, yarış suit'imizi giydik. Zaten bisikletimiz, yarış bisikletiyle antrenman yapıyoruz. Ondan sonra biraz bu ikisini bugün biraz deneyeceğiz. Havada biraz yirmi sekiz derece falan, yirmi yedi yirmi sekiz. Yarışta da aynı sıcaklık olacak. Bakalım ne kadar bunaltıyor kaskımız. Çünkü gerçekten hava çok sıcak olursa o zaman bazı değişiklikler yapmak gerekecek. En basitinden vizörü taktığınız zaman içeriye giren hava, görmüş olduğun gibi bak üstten yok, görüyor musun? Buralar kapalı, her yer kapalı.
Hı hı.
Ama bunu çıkartıp normal gözlük taktığın zaman en azından şu yanlardan daha fazla hava girip içeriye biraz daha seni, e, cooling yapmaya başlıyor. E, Eğer ki tabiri caizse kafan ısınmıyorsa vücudun da ısınmıyor. Performans düşmeye başlıyor.
Hı hı.
O yüzden, e, çok mükemmel aero bir kaskla sıcak havada yarışmak aslında performans arttırmak yerine düşürebiliyor. Biz şimdi bugün, e, biraz onları anlamaya çalışacağız. Çünkü daha önce yarıştığım, bu kaskla yarıştığım bir iki yarış oldu. Onlarda hava daha serindi. Vegas'ta şu an kırk derece hava, otuz dokuz derece düşmüş hatta. Ama yarış günü düşecek gözüküyor. Hatta yarıştan bir gün sonra yirmi üç derece gözüküyor. İşte hava değişiyor bu aralar. Sabah saatlerinde de olduğunu göz önüne alırsak. Şimdi burada ilk hava kuru hava. Kuru havada ne oluyor? Sabah hava on dört, on beş, on altı gidiyor. Güneş çıktığı anda bir anda otuza fırlıyor hava. Öyle olmama, öyle olduğu için de senin o saatlere göre de ayarlaman lazım kendini. Deniyoruz.
Hı hı.
Deneyip malzeme buluyoruz. Bakalım. Bazen tutturacağız, güzel yarış olacak. Bazen tutturamayacağız. <laughs> Patlayacağız.
Evet.
Yani.
Evet, başka anlatmak istediğin bir şey var mı?
Ben gideyim artık antrenmanıma. Çok konuştuk yine.
Evet, oldu o zaman. Ben bir kahve koyayım.
Özel, özetle yeni bir haftaya başladık. Bu haftamızda yaklaşık yine on altı on yedi saat bir antrenman yapacağız. Biraz yarış malzemesi deneyeceğiz. Yarış beslenmesine devam edeceğiz. Bisikletimizi, malzemelerimizi hazırlayacağız. Arabamızı aslında seyahate hazırlayacağız. Üstüne taper'a geçiş yapacağız. Bol bol dinleneceğiz. Bol bol, e, besleneceğiz. Şu ara beni aslında en çok zorlayan şeylerin başında beslenme geliyor. Beslenmeden kastım ne? Çünkü yemeği seviyorum. E, ama kilo vermem de gerekiyor. Hala vermem gerekiyor. Yaklaşık olarak bu sekiz haftada altı yedi kilo civarında verdim. Son videoya göre de şu an üzerimde bir buçuk kilo daha azım şu anda. Bir önceki, bir hafta önceye göre. Bir sonraki video inşallah, yani taper'ın başında çekmeyi planladığımız videomuzda da seksen kilonun altını görmüş olurum. Şu an seksen ikinin başı, seksen birin sonu böyle az çok gidip çıkıyor. Ee, en çok zorlayanların başında o geliyor çünkü bak ben yine başlıyorum konuşmaya.
Evet, ben karışmayayım dedim ama.
Yok tamam, şöyle diyeyim.
<laughs>
Ee, antrenmanın en önemli kısmı, hatta bak burada slogan da yapmışlar. Dinlen, uyu yani. Fuel, beslen, iç ve bunu tekrar et. Sen şimdi bunu yaparken beslenme kısmını <laughs> ne kadar azaltırsan vücut o kadar daha fazla, e, yoruluyor aslında. Çünkü benzin azalıyorsun vücuduna. Mentali de yoruluyor. Aslında mental daha önemli benim için şu anda. Çünkü, e, her antrenman içerisinde zorlanmaya başladığın zaman antrenman bittiğinde böyle yiyeceğin tabiri caizse pizzanın falan hayalini kurarsın ya, ben kuramıyorum şu anda. <laughs> Eve gelip salata yiyorum.
Salatanın, salatanın hayaliyle.
<laughs> Salatanın hayalini kuruyorum.
Haşlanmış yumurta, salata.
Ee, haşlanmış yumurta ve salatanın hayalini kuruyorum. Ee, o yüzden onun biteceği günü bekliyorum ama daha hala bir beş altı kilom var.
<laughs>
İnşallah, e, hedef yarışa, aralığa o hale gelmiş olurum. O hale gelirsem de
İyi, hadi bakalım.
hadi bakalım.
O zaman görüşürüz.
Bay bay. Ben antrenmana.
Sana kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum canım benim.
Havuzda görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bye.
Bay bay.